Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle buketli pasta yapacağız.
Aslında buketli pasta değil, buketten çilekli çiçek yapacağız.
Anne <laughs> ben çok seviyorum çileği.
Evet, böyle çileğimiz var.
Hepsini yiyeceğim anne, bırak.
<laughs> Böyle bir çileğimiz var.
Hepsini yiyeceğim ben.
Yiyeceğiz. Çikolatamız var.
Eriteceğiz tabii.
Evet ve çubuklarımız var. O zaman tüm malzemelerimiz hazırsa biz yapılışa başlıyoruz.
Zaten çok malzememiz yok.
Evet, zaten 3 malzememiz var.
<laughs>
Hadi bakalım.
Şimdi çikolatamızı eriteceğiz.
Evet, ne kadar çikolata koyalım Öykü?
Bilmem.
Böyle, bir dakika.
Arkadaşlar babam bir tane çileği yemiş.
<laughs> Şöyle alt parça koyalım. Alt parça.
<laughs> Ben koyacağım.
Koy bakalım Öykü.
Nasıl koyacağım?
Hatta ne yapalım biliyor musun? Biz onu, çileklerimiz büyük.
Tamam.
8 parça yapalım.
Tamam.
Hatta 10.
Tamam. Ben koyacağım.
Tamam. 10 parça. 10 parça çileğimizi Öykü şimdi eritiyor.
Anne ben bir tane alabilir miyim?
Öykü bizim için şu anda çikolatayı eritiyor.
Arkadaşlar çikolatamızı erittik. Bu kıvamda olması gerek.
Evet, şöyle Öykü çikolatamızı eritti. Ben de çilekleri yıkadım. Şimdi çilekleri çikolatanın içine batıracağız, değil mi Öykü?
Anne.
Hadi bakalım bize nasıl yapılacağını göster. Ben kurulayıp çileği sana vereyim.
Tamam.
Onu sonra önce kurulayacağız ve donduracağız.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra onlara batıracağız. Öykücüğüm, ben bir tane örnek yapayım sana.
Tamam.
Şöyle hepsini batırmadan sadece uçlarını batırabilecek şekilde, tamam mı?
Tamam. Tamam. Tamam.
Bir saniye. Bak böyle anneciğim, tamam mı güzel kızım?
Tamam.
Hı. Ay, hemen şöyle koyacağız.
Ay, içlerinden kesseydik.
Sonra da donduracağız. Yok, olmaz. Böyle yapacağız. Hadi bakalım. Ben kurulayım, sana öyle vereyim anneciğim.
Tamam, buzlandı ama.
Tamam, yapacak bir şey yok ona artık.
Canım çekti anne böyle.
Hadi bir taneye bakalım.
Güzel arkadaşlar.
<laughs> Beğendin mi?
Biraz.
Galiba çok güzel bir çikolata olacak Öykü. Ne dersin?
Evet.
Ben de öyle düşünüyorum şu anda.
Ben şimdi bitireyim geliyorum.
<laughs> Şöyle.
Hani bana kurulayıp bir tane verecek misin?
Tabii ki bir saniye bekler misin?
Al bakalım anneciğim.
Şimdi arkadaşlar bunu yarım saat buzdolabında bekleteceğiz.
Evet, şöyle yaptık ve dizdik. Çok güzel. Bu yarım saat dolapta dinlenecek. Sonra da çıkartıp çubuklarımıza batıracağız. Ve sonra da buketimizi yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, artık çileklerimiz donmuş. Değil mi Öykü?
Evet.
Evet, şimdi bir tane örnek yapıyorum Öykü görsün diye.
Tamam.
Çileğimizi alıyoruz ve şuradan batırıyoruz. Şu şekilde batırıyoruz.
Tamam.
Ve gördüğünüz gibi ilk çubuğumuz hazır. Öyküşüm, bir şey söyleyeceğim anneciğim, çatlıyor. Ben yapsam olur mu?
Olur.
Tamam prensesim. Çünkü o kadar emek verdik. Bozulmasın değil mi prensesim?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar hani bukete sarılan ambalajlar var. Biz onlardan kullanıyoruz şimdi.
Evet. Şundan aldık.
Beyaz ama pembe şeyler var ya, onlardan gerek yok.
Evet, şöyle.
Renkli olmasını istiyorsanız kullanabilirsiniz. İstediğiniz renk olabilir.
Evet.
Arkadaşlar
Şimdi Öyküşüm şöyle, evet.
ambalajına sarıyoruz.
Güzelce şöyle bir dizelim çileklerimizi.
Mis kokuyorlar ama anniş, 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 anniş.
<laughs> Evet, çok mis gibi kokuyorlar değil mi Öykü?
Taş gibiler hem de.
Evet, çünkü dondurduk çikolatayla çileği.
Karnım çok ağrıyor.
<laughs> Ağrıyor mu, acıktı mı kokusundan?
Acıktı.
<laughs> Kokusundan mest olmuş.
Başka ne diyeceğim zaten?
Kokusundan mest olmuş olabilir misin?
Arkadaşlar bugün akşama benden ne var?
Ne var?
Tutulmuş el.
Tutulan et.
Anne bahçede yiyelim mi?
Hı?
Bahçede.
Bahçede mi?
Evet.
Bahçede yiyemeyiz çünkü hava gerçekten soğuk.
Tamam. Soğuk. <laughs>
Öykü bence çok güzel oldu.
Arkadaşlar şimdi bizim böyle bir pembe fiyonkumuz var. Onu bağlayacağız.
Evet, ver bakalım.
Aldım. Sonra da hazır olmuş olacağız. Çiçekli buketimiz.
Evet, şöyle buketimizi sarıyoruz. Yağlı kağıdımızın içinde bıraktık ki buketimize çikolata bulaşmasın diye. Ve çilekten buketimiz hazır.
Anne tutalım bir.
Tabii ki Öykücüğüm.
Çok kaldıralım şöyle. İşte şöyle.
Sevgililer günün kutlu olsun Öykü.
Teşekkür ederim anne.
Evet, çilekten buketimiz hazır.
Evet.
Siz de evde çok kolaylıca şöyle bir buket hazırlayabilirsiniz.
Anne yiyeceksin. Anne ben bir tane deneyebilir miyim?
Tabii ki deneyebilirsin anneciğim.